Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda, yani kısacası ilk videomuzda bin dokuz yüz seksen iki yapımı Rambo adlı filmi inceleyeceğiz. Onun hakkında size bilgiler vereceğim. Ve bu Rambo filminin sizlerle analizini yapacağız. Rambo, yani orijinal adıyla Rambo First Blood, David Morrell'in First Blood kitabından Michael Kozol, William Sekalm ve Sylvester Stallone tarafından senaryolaştırılmıştır. Filmin konusu şöyleydi. Vietnam gazisi olan John Rambo bir dağ kasabasına gelirken kasaba şerifinin taciziyle karşılaşır. Tek istediği temizlenmek ve karnını doyurmaktır. Şerif ona terörist muamelesi yapar, yakalar, hapse atar. Hapiste polislerin işkencesi sırasında Rambo'nun gözünde Vietnam'da gördüğü işkenceler canlanır ve karakolu darmadağın edip bir motosiklete el koyarak dağa kaçar. Ve sonra Rambo siz kaşındınız diyerek kasabadaki şeriflere bir savaş açar. Bu arada filmde Rambo'nun düşmanı olan Şerif Will Teasle sinema tarihinin en gıcık karakterlerinden biridir. Neyse, Ted Kotcheff projeyle bin dokuz yüz yetmiş altıda görüştü. Kotcheff, Sylvester Stallone'a John Rambo rolünü teklif etti ve oyuncu senaryoyu bir hafta sonu boyunca okuduktan sonra kabul etti. Rocky filmlerinin başarısından sonra Stallone'un parlayan yıldızı John Rambo karakterini daha sempatik hale getirmek adına senaryoyu yazmasını sağladı. Morrell'in kitabında Rambo karakteri on altı kişiyi öldürmesine neden olurken, Rambo filminde herhangi bir polisin veya ulusal muhafızın doğrudan ölümüne neden olmuyor. Stallone ayrıca kitabın sonunu Rambo karakterinin ölmesi yerine filmde hayatta kalmasına izin vermeye karar verdi. Bir intihar sahnesi çekildi. Ancak Kotcheff ve Stallone bu sahneden vazgeçtiler. Film bin dokuz yüz seksen bir kışında Kanada'nın British Columbia eyaletinde çekildi. Filmde kullanılan silahların Kanada'ya ithal edilmesi gerekiyordu. Fakat çekimler sırasında elliden fazla ithal ateşli silah çalınmıştır. Film çekimleri sırasında Rambo'nun uçurumdan atlayıp ağaçlara takıldığı sahnenin tamamının dublörle çekilmesi planlanmıştır. Ancak Sylvester Stallone bu tekrardan vazgeçmiş ve bu sahnenin son bölümünde kendi oynamak istemiştir. Yönetmenin tüm karşı çıkışlarına rağmen sahne dublörsüz çekilmiş ve çekim sırasında Stallone'un üç kaburgası kırılmıştır. Aktörün kaburgalarının kırıldığı sahne filmde görülmektedir. Filmin çok başarılı olması üzerine dört tane devam filmi çekilmiştir. Rambo iki bin dokuz yüz seksen beş, bin dokuz yüz seksen sekizde Rambo üç ve yirmi yıllık aranın ardından iki bin sekizde Rambo dört ve son olarak da iki bin on dokuz yılında Rambo beş.
Tüm dünyada gişelerde de başarılı olan bu filmin Türkiye'de de taklitleri çevrilmesi gecikmedi. Takip eden yıllarda üç benzeri Türk filmi çekildi. Bu yeniden yapımların ilki bin dokuz yüz seksen üçte Çetin İnanç'ın yönettiği Vahşi Kan'dı. Bu filmde başrolleri Cüneyt Arkın ve Hüseyin Peyda oynamıştı. İkincisi olan bin dokuz yüz seksen altı yapımı Ramo isimli filmi ise yine Mehmet Alemdar yönetmiş. Başlıca rollerinde Sönmez Yıkılmaz Rambo olarak ve Levent Çakır oynamışlardı. Üçüncü film ise yine bin dokuz yüz seksen altıda Çetin İnanç'ın yönettiği Korkusuz filmidir. Bu filmde de Rambo rolünü vücut geliştirme şampiyonu Serdar Kebapçılar oynamıştır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sizleri seviyorum.